Merhaba sevgili öğrenciler. Düzce Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu çalışma sorularından devam edelim. Birinci soru. Yeryüzünde iki nokta arasında basınç farkı var ise bu iki nokta arasında rüzgar oluşur. Rüzgarın hızı basınç farkı ile doğru orantılıdır. Grafikte bazı merkezlerin açık hava basıncı verilmiştir diyor. Verilen bilgilere göre grafikte bulunan hangi iki nokta arasında rüzgar şiddeti en fazla olur? Şimdi arkadaşlar bize ne demişti? Yukarıdaki bilgilerde rüzgarın hızı yani şiddetli olabilmesi için basınç farkı ile doğru orantılı olduğu söylenmiş. Yani rüzgarın şiddetli olabilmesi için basınç farkının en yüksek olduğu zaman dilimlerini almamız lazım. Mesela bu duruma baktığımızda en fazla basınç farkı en çok olan ve en az olan arasındadır. En çok basınç kimde var? N'de. En az basınç kimde var? L'de. Dolayısıyla arasındaki fark fazla olacağı için en şiddetli rüzgar NL arasında görülecektir diyoruz. Yani cevabımız Denizli olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bize demiş ki Emine öğretmen öğrencilerine tabloda vermiş olduğu tarihlerde dünya üzerine güneş ışınlarının geliş doğrultularını çizmelerini istemiştir diyor. Buna göre hangi öğrencinin çizimi doğrudur diye soru verilmiş. Şöyle tabloyu inceleyelim arkadaşlar. Melike 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre, Kaan 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre, Ayza 21 Aralık'ta Güney Yarımküre, Altuğ 21 Haziran'da Güney Yarımküre. Buna göre diyor hangi öğrencinin çizimi doğrudur? Şimdi Altuğ'un çizimine bakalım. Arkadaşlar burada eksen eğikliği kaybolmuş. Yani bu o zaman ekinoks tarihine ait bir konum olması lazım. Yani 21 Mart 23 Eylül. Altuğ'un tanımı öyle mi? Bakalım 21 Haziran demiş. O zaman olamaz. Melike'nin çizimine bakalım. Arkadaşlar güneş bu taraftan etki etmiş ve burada güneş ışınlarının kuzey yarımküreye dik açıyla geldiğini görmekteyim. Güney yarımküreye eğik açıyla geliyor. O zaman kuzey yarımküreye dik açıyla geldiği için bu konum nedir? 21 Haziran'a aittir. Bakıyorum Melike 21 Haziran mı demiş? Evet doğru. Cevabımız B gibi gözüküyor ama C ve D'ye de bakalım. C seçeneğinde Ayza'nın çizimine baktığımızda güneş bu taraftan etki etmiş. Arkadaşlar burada eksen eğikliğini doğru çizilmemiş. O yüzden bunu da kabul edemeyiz. Hem de burada güneş ışınlarının bu aralık 20, bu konum 21 Aralık'a ait olması gerekiyordu ama burada güneş ışınlarının kuzey yarımküreye dik geldiği şeklinde gösterilmiş. Hem de eksen eğikliğini tam olarak doğru olarak çizilmemiş. O yüzden bu da olamaz. D, K'nın çizimine baktığımızda K'nın bize 21 Aralık'taki konumu gösterilmiş ama burada tam dik konumda verilmiş. Yani bu da yine 21 Mart 23 Eylül'e ait bir konum olabilirdi diyoruz. O zaman bu da olamıyor. Cevabımız Bursa oldu.
Üçüncü soruya bakalım. Bize demiş ki verilen şekilde rüzgarın yönü K noktasından L noktasına doğru gösterilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar şu yorumları yapabiliriz. K'da rüzgar K'dan L'ye doğruysa biz ne biliyoruz? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Şimdi yüksek basınç varsa o zaman şöyle yukarıya yazıyorum tüm bilgileri. Yüksek basınç varsa burada alçalıcı hava hareketi görülür ve burası soğuk bölgedir. Soğuk bölge olduğu için tanecikler birbirine yakındır ve burada madde daha yoğun halde bulunur. Şimdi ikinci duruma bakalım. Alçak basınç dedik. Alçak basınçta yükselici hava hareketi görülmekte. Bu bölge daha sıcaktır K'ya göre. Sıcak olduğu için burada buharlaşma olacaktır diyoruz. Yoğunluk azalacaktır. O yüzden buna da yoğunluk az diyelim. Şimdi şıklara bakalım. Demiş ki bize L noktası alçak basınç alanıdır. Doğru. K noktası yüksek basınç alanıdır. Evet arkadaşlar, öyle söylemiştik zaten. K noktasının hava yoğunluğu azdır demiş. Arkadaşlar hava yoğunluğu az olan kimdi? L idi. Dolayısıyla tanecikler birbirinden uzaklaşmış durumdadır. Yoğunluk azalmıştır. K değil L olması gerekiyordu. Cevabımız C olacak. D'ye de bakalım. L noktasında yükselici hava hareketi görülür. Bu da doğru. Cevabımız C oldu. Dördüncü soruya bakalım. Öğretmen sınıfta yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonuçlarına örnek vermelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin verdikleri cevaplardan hangisi yanlıştır demiş. A'ya bakalım. Gece gündüz süresinde yıl içinde farklılık yaşanır. Arkadaşlar bu eksen eğikliğinin bir sonucu mudur? Evet, doğru. Yıl içerisinde gölge boylarının değişmesine, evet arkadaşlar yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı değişeceği için buna bağlı olarak gölge boyları da değişecektir. Dünyanın 23 derece 27 dakikalık açıyla durması arkadaşlar bu eksen eğikliğinin sonucu değil, eksen eğikliğinin burada tanımı verilmiş. Bu sonuç değildir. Bu olamaz. Mevsimsel sıcaklık farklarının oluşması. Evet arkadaşlar mevsimsel sıcaklık farkı yine eksen eğikliği sonucunda oluşacaktır. Burada arkadaşlar cevap anahtarında B gözüküyor ama cevabın C olması lazım. Devam edelim. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci soruda aşağıda dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir diyor. Buna göre verilen seçeneklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada bakalım güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelmiş. O zaman bu konum 21 Aralık'a aittir diyorum. 21 Aralık'ta ben ne biliyorum? Kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyorken güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Şimdi bu bilgiler ışığında şıklara bakalım. Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi. Kuzey yarımküre burası. En kısa gece mi? Kış mevsimi varsa en uzun gecedir. O yüzden ne oldu? Bu yanlış oldu. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz demiş. Şimdi bu tarihten itibaren bu tarih bize neyi söylüyor? 21 Aralık. Bu tarihten sonra ne yapar? Güney yarımkürede yaz. Evet, güney yarımkürede yaz başlangıcı, kuzey yarımküre kış başlangıcıdır.
Doğru cevaptır. Cevabımız B olacak. C ve D'ye de bakalım. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için demiş güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Burada eksen eğikliğinin ortadan kalktığı durum yok. O 21 Mart ve 23 Eylül'de görülürdü. O yüzden bu 21 Aralık'a ait bir konum, o da yanlış oldu. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla kuzey yarımkürededir diyor. Hayır arkadaşlar, yaz mevsiminin yaşandığı zaman dilimindedir. O yüzden kuzey yarımküre değil güney yarımküre olması gerekiyordu. Cevabımızın Bursa olduğunu doğrulamış olduk. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda Emine öğretmen aşağıdaki deney malzemeleriyle öğrencilerinden dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği ile ilgili bir düzenek kurmalarını istemiştir diyor. Kullanacağı malzemeler arkadaşlar burada verilmiş. Buna göre diyor aşağıdaki kurulan düzeneklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi A'ya bakalım arkadaşlar. Bir kere A'ya baktığımızda eksen eğikliğinin etkisi yok. Dolayısıyla hepsi dünyanın konumu dik olarak verilmiş. Ama o 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliğini atlamışlar. O yüzden olamaz. Şimdi B'de hem eksen eğikliği verilmemiş hem de yörünge düzlemi elips şeklinde değil. O yüzden dünyanın dolanım şekli bu şekilde gösterimi yörüngesi elips şeklinde olması gerekiyordu. Tam yuvarlak şekilde vermiş. O da olamaz. C'ye bakıyorum. Evet arkadaşlar, hem eksen eğikliği verilmiş hem de elips şeklinde. O zaman cevabımız C olacak. D'ye baktığımda da eksen eğikliği verilmiş fakat elips şeklinde değil. O yüzden arkadaşlar D'de olamıyor. Cevabımız C olacak. Yedinci soruya bakalım. Emre öğretmen sınıfta yapmış olduğu etkinlikte her doğru cevap için 25 puan vermiş, yanlış cevap için ise 30 puan silmiştir. Buna göre etkinliği cevaplayan öğrenci kaç puan almıştır? Şimdi bakalım, günlük hava olaylarının 35-40 yıllık ortalamasıdır diyor. Arkadaşlar hava olaylarının demiş zaten 35-40 yıllık ortalaması alınıyorsa o zaman bu hava olayı değil iklim olması gerekiyordu. Dolayısıyla burada ne yapacağız? 30 puanını silmemiz gerekiyor. Yanlış yapmış. Kesin sonuçlardır diyor. İklim kesindir. O zaman burada doğru bir bilgi vermiş. Artı 25 puan aldı. Kısa sürede oluşur diyor. Bu hava olayına ait bir durumdur. Burada da doğru bir bilgi verilmiş. 25 puan da buradan aldı. O zaman ne yaptı? 25, 25, 50. 30'u düştüğümüzde 20 puanı kalmış oldu. Cevabımız A oldu. Devam edelim. 8. soruya bakalım. Şekildeki deney düzeneği kurulmuş ve mum alevlerinde dalgalanmalar olduğu gözlemlenmiştir. Bu deney atmosferdeki hangi olayı gözlemlemek içindir? Şimdi arkadaşlar bir tarafta 3 mum var, bir tarafta 1 mum var. O zaman burada bana sıcak ve soğuk bölgeler verilmiş. Demek ki burada basınç farkından kaynaklı olarak sıcaklığa bağlı olarak rüzgarın oluşumu ölçülmek istemiş. O zaman cevabımız D olmalı. Rüzgar oluşumu olacaktı.
9. soruya bakalım. 9. soruda bize demiş ki aşağıda 6 adet özdeş kutu dizilmiştir ve bunlar arasında yer değişikliği yapılarak basınç değişimleri gözlemlenmiştir diyor. Uygulamalar bir önceki uygulamanın devamı niteliğinde yapılmaktadır diyor. Yapılan bu etkinlikte kutuların yer üzerinde meydana getirdiği basınç değişimini gösteren grafik hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soru verilmiş bize. Şimdi arkadaşlar bakalım ilk etapta biz neyi bilmemiz gerekiyor? Basıncın formülünü. Burada durum katı basıncı. Katı basıncı ağırlığa ve yüzey alanına bağlıydı. Bu duruma bakalım. Şimdi ilk etapta nasıl? Burada her bir birimi G kabul edersem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda nedir? 6G'lik bir ağırlığı var. Yüzey alanı kaç? Her birine S dersem 3S. O zaman 6 bölü 3'ten ne yapar? Burada 2P'lik bir basınç var. Şimdi bu 2P'lik basınç dursun. Uygulamalara bakalım tek tek. Birinci uygulama. Ne yapmış burada? 1 numaralı kutu. Şu 1 numaralı kutuyu almış. 3 numaralı kutunun. Şurada getirmiş 3 numaralı kutunun üzerine yerleştirmiş. 1 numarayı buradan silmiş olduk. 4 numaralı kutu da 2 numaralı kutunun üzerine taşınmış. Şu 4'ü de siliyoruz. 2 numara kutunun üzerine taşınmıştır diyor. Yani durum böyle olmuş. Şimdi bu durumda basınç ne oldu? Arkadaşlar yüzey alanı burada azaldı mı? 3 birimde 2'ye düştü. Ağırlık aynı ağırlık mı? Evet. O zaman yüzey alanı azalırsa basınç ne yapar? Artar. Hatta şöyle de yapabiliriz. 2, 4, 6. 6G'lik bir basınç var. 6 bölü temas alanı 2 idi. 6 bölü 2'den ne yaptı? 3P yaptı. O zaman önceki durum 2P'ydi. Sonra 3P'lik bir basınçla devam etti. Şimdi bakalım arkadaşlar, zaten önceden bir basıncı var mıydı? Evet, 2P'ydi. O yüzden fark ettiyseniz hiçbir grafikte sıfırdan başlamamış. Çünkü basıncın hiç olmadığı durum düşünülürdü o zaman. Ama burada basınç var. 2P'lik bir basınç var. Sonra 3P'den 3P'lik bir basınca yükseliş göstermesi lazım. Yani artacaktır. B'ye bakıyorum, sabit gitmiş. Hayır, bir de basınç sabit değildir. Basınç artmıştır. D'ye bakıyorum, sabit gitmiş olamaz. Doğru cevabımız ya A ya C gibi gözüküyor. Şimdi devam edelim. İkinci uygulamaya bakalım. Bir de arkadaşlar şu durumu unutmayalım. Uygulama bir önceki uygulamanın devamı niteliğinde. Yani şimdi bu konumundan devam etmem gerekiyor. 4 numaralı kutu 1 numaralı kutunun üzerine yerleştiriyor. O zaman şu durumu iptal edelim. Şu 4'ü silelim. Buradan 4 numaralı kutuyu ne yapıyoruz? Burada 1 numaralı kutunun üzerine yerleştiriyoruz. Getirdim 4 numaralı kutuyu 1 numaralı kutunun şu şekilde üzerine yerleştirdim.
O zaman ne oldu burada? 4 numara kutuyu buraya getirmiş oldum. Arkadaşlar benim yüzey alanım değişti mi? Hayır, 2 idi bir önceki duruma göre. O zaman ağırlığım değişti mi? Hayır, sadece buradan aldım buraya koydum. Sonuçta 6G'lik bir ağırlık mı etki ediyor? Evet. O zaman ne oldu yine basıncım? İsterseniz bir de hesaplayarak gidelim. 2, 4, 6. 6G'lik bir basınç vardı. Yüzey alanı da yine 2 idi. O zaman ne yaptı? Yine basıncım 3P olarak devam etti. Yani sabit gitmesi gerekiyor. Bakıyorum A'da sabit gitmiş, C'de azalış göstermiş. C'de olamaz. O zaman cevabımız A gibi gözüküyor ama yine de 3. uygulamayı da devam ettirelim. 3. uygulamada diyor ki 4 numaralı kutu 6 numaralı kutunun yanına. Şimdi buradaki 4 numarayı siliyorum o zaman. 6 numaralı kutunun yanına gelmesi istenmiş. O zaman şuraya ekliyorum 4 numarayı. Buraya 4 numara geldi. 2 numaralı kutu 4 numaralı kutunun üzerine yerleştiriliyor. Şimdi buradaki 2'yi de siliyorum. Şuradaki 4 numaranın yanına gelmiş oluyor. 2'yi de buraya yazdım. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Bakın burada yüzey alanı 3'e geri yükseldi. O zaman ağırlığım aynı mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6G'lik bir ağırlığım var. Yüzey alanı 3'tü. O zaman 6 bölü 3'ten son durumda 2P'lik bir basınca azalış gösterdi. Bakın A cevabı olduğunu da tekrardan doğrulamış olduk. Cevabımız A oldu. 10. soruya bakalım. Verilen periyodik tablo kesiti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar şöyle bu sembol verilmiş. Gösterilen element tel ve levha haline getirilebilir diyor. Yani bana şuradakini söylemiş. Bura neydi arkadaşlar? Yarı metalleri temsil ediyordu değil mi? O zaman yarı metaller tel ve levha haline getirilebilir mi? Evet arkadaşlar, yarı metaller tel ve levha haline getirilebiliyor. O yüzden cevabımız A olacak ama diğer seçeneklere de bakalım. Verilen periyotların tamamında farklı sınıflara ait elementler yer almaktadır. Birinciye bakalım. Birincideki bunlar neydi? Hidrojen, helyum. A metal sınıflandırması altında. O zaman nedir? Tamamında farklı sınıflara ait elementler yer almaktadır diyor. Hayır, tamamında değil. O yüzden yanlış oldu. C'ye bakalım. Şu sembol ile demiş gösterilen elementler oda sıcaklığında katı sıvıdır. O zaman bu sembol nerede? 1A ve 2A'da. 1A ve 2A nedir? Metaldir. O zaman metaller doğada katı halde bulunuyordu oda sıcaklığında. O zaman ne oldu? Katı olması gerekiyordu. Bu da yanlış oldu. Sıvı demiş çünkü. D'ye bakalım. Bu sembol ile gösterilen elementlerin tamam. O sembole bakıyorum. A metalleri temsil ediyor. O zaman A metallerin oda sıcaklığında tamamı gaz halde mi? Hayır. Katı, sıvı, gaz maddenin 3 halinde de bulunabiliyordu. O yüzden bu da yanlış oldu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu.